Maşallah, tamam. Tamam, sakla sakla abi sakla.
Yaralı balık gene iş yaptı. İşte bu.
Ya mı yedi lan bu?
Yan, yan mı yakaladın?
Gel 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 gel. Oğlum çabuk çabuk çabuk.
Baş.
Evet, selamünaleyküm herkese arkadaşlar. Bugün gene Pendik'te e, marinanın hemen arasındayız. Şöyle gördüğünüz gibi marina çadırı görebiliyor musun başkan? Şu az ileride hemen yaklaşık bir iki yüz metre mesafemiz var herhalde değil mi?
Evet gözüküyor.
iki yüz iki yüz elli metre.
Hemen hemen hemen.
E, ama karşımızda şu marina burnu alıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bugün Pendik burundayız, e, Pendik'teyiz arkadaşlar. Konum olarak özellikle çok soran arkadaşlarımız var. Sürekli söylüyorum, Pendik Kaynarca'dayız. Ee, arkadaşlar bundan sonra bir de WhatsApp grubu kuracağım arkadaşlar. WhatsApp grubunu nasıl kuracağım onu da söylüyor, söylüyorum. Sonuçta arkadaşlar biz burada sadece avlanmıyoruz. Yeri geldiği zaman Karadeniz turu da yapıyoruz. Bir hafta Antalya, Ege, yani Savaş Durusu'nda videolar yaptık. Ondan sonra Recai abiyle biliyorsun, Recai abi Dönmez'de bayağı bir video yaptık. Oralara gitmek birazcık, buralara gelmek, sürekli takım almak, sizlere hani tanıtmak, kamış almak, tanıtmak. Her, her seferinde sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ee, kendime WhatsApp grubu kuruyorum arkadaşlar. Bu katıl butonuna basan arkadaşlar zaten WhatsApp grubu e, şeyine, linkine tıklayıp e, katıl butonuna basan arkadaşları WhatsApp'a alacağım. Ve WhatsApp'ın da mesela Mera'ya geldim değil mi? Örnek diyorum. Direkt WhatsApp'tan e, konum atacağım arkadaşlar. Her Mera'ya nereye gidiyorsam, Çanakkale'ye mi gittim? Ve de hani İzmir'e mi gittim? Balık mı aldım? Nerede balık al alıyorsam videodan önce haberdar olacak. Bilginiz olsun. Hani sonuçta e, ticaret için yapmıyoruz ama sonuçta arkadaşlar herkesin biliyorsunuz pandemiden dolayı biraz sıkıntıları var. Benim bayağı bir epey epey sıkıntılarım oldu. E, inşallah bu sıkıntıları hep beraber atlatacağız ve avımıza geçeceğiz. Bizi izlediğiniz için öncelikle yorum yapan arkadaşlar için teşekkür ederim. Cansınız, seviliyorsunuz, iyi ki varsınız. Hadi avımıza geçelim.
Şuradan aşağı.
Başkan sen de benim maketten kullanıyorsun.
Yüksekte rahat oluyor. Aynen başkan.
Fujin on sekiz gram. Değil mi?
Çok güzel iş yapıyor Erdal.
Güzel değil mi?
Mükemmel iş yapıyor yani. Öyle böyle değil.
Peki bir şey diyeceğim. Sen niye bunu şey yapmadın? <laughs> Yaralı, yaralı yapmadın?
<laughs> Yapamadım baba.
Niye?
Hanımla tartıştık. Hocasını vermedi akşam. <laughs>
<laughs> Ne yapacaksın dedi mi?
Yoksa vallahi sıçarım senin balığına dedi kardeşim ya.
<laughs> Yaralı balığına dedi ha.
<laughs> Yaralı balık yapacağım dedi. <laughs> Yaralayacaktı beni neredeyse. <laughs> Kardeşim ya. İnşallah iş yapar bu akşam da yapar. Güzel iş yapar.
Yapar yapar. Bak ben de yaralı <laughs> yaralı balığımı getirdim. Benim arkadaşlar bakın normalde hani gördüğünüz video, geçen videomun başında benim olt şey böyle.
Ya, senin yaralı balık burada.
Bakın ben hani Nusret gibi böyle <laughs> döktüm böyle.
<laughs> Böyle böyle yaptım arkadaşlar. Yaralı balık yaptım. Bakın şu gördüğünüz gibi diş izlerini görüyor musunuz arkadaşlar? Şuraları bak, şuralara da saldırmış. Bakın şuraları görüyor musunuz? Buralara saldırmışlar. Çok güzel. Bakalım bu akşam da iş yapacak mı? Ee, şu anda gördüğünüz gibi Ramazan abimiz, Ramazan Başkan, Cihan Başkan.
Cihan dostum, Yaman Elektrik.
Aynen. Cihan Elektrik.
Yaman, Yaman kardeş.
<laughs> Yaman Elektrik.
Ya burada etiketimiz.
Hani bakayım etiketi.
<laughs> O, oğlumun etiketi bak, doğduğu anın ayak izi bu.
O, oraya mı koydun? Ay maşallah.
Onun hatırına açtık dükkanımızı, Allah işlerimizi...
Buraya mı? Ayak izi mi açtın?
Ha, doğduğu an on beş saniyelik, on beş dakikalık ayak izi bu.
Allah Allah.
Ha, biz de oğlumuzun hatırına açtık bir dükkan kardeşim. Hayırlısı bakalım.
Allah utandırmasın başkan.
Cümlemizi cümlemizi inşallah. Şu Rapala bu akşam da iş yapsın, şovu yapsın bakalım da.
Diyorsun.
İnşallah hayırlısıyla.
Ramazan abi <laughs> başladı hemen, adam başladı. Direkt. Hadi. Dur, kaçtı mı?
O balık bırakılır mı ya? Sesi geliyor sesi.
Baba balığın arkasına nasıl bakıyor garibanım ya.
Ya kedi gibisin yemin ediyorum bak. Kedi gibisin he.
Canım ya. Aa, kaçtı mı? Adam nasıl bakıyor ya? Yavrum be, canım benim.
Gitti gitti. Üzülme. Yapacak bir şey yok. Gitti o şu an suda yüzüyor.
Senin için yakalayacağım o balığı ben. Dur yara bal yaralı balığı çıkarayım dur.
Hemen burada burada yakında. Maşallah çek çek başkan çek. Çek. Yaralı balık gene iş yaptı. İşte bu.
Yan mı yedi lan bu?
Yan, yan mı yakaladın? İşte bu. İşte bu.
Oo.
İşte bu.
Abi yaralı balık.
Oo, L'yi çekmişsin. Yaralı balık işte böyle abi ya. Yaralı balık abi.
<laughs> Bölüm iki.
Bölüm iki.
Sinemalarda.
Siz de bu yaralı balığı yapmak istiyorsanız O C'yi kullanın arkadaşlar.
Ama yenge vermemiş sana abi.
Ama hanımlara <laughs> müsaade alıp yapın.
Ve de gizli gece on ikiden sonra yapın abi.
<laughs> Aynen öyle.
Uyuduktan sonra. Şey e, arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi Fuji'nin e, on sekiz gram atar, on sekiz gram e, kamışını şey rapalasını kullanıyoruz. Yani keyif alıyoruz mu? Alıyoruz. Bakalım e, ilk balığımızı aldık. Bir tane kaçırdım ama. Bir tane kaçırdım. Sen de bayağı bir kaçırdın.
Aynen.
üç,
En az, en az üç dört tane.
üç dört tane kaçırdın. Bakalım nasip kısmet. Balığın boyu da güzel ama şöyle.
Güzel maşallah maşallah. Devamı gelir inşallah.
Şöyle.
Rast gelsin herkese.
Güzel görüyorsun. Şunu da, şunu da şöyle alıyoruz.
Yaralı balık. Kanlı balık.
<laughs> Kendi boyadım rapalı arkadaşlar. Hadi bakalım.
Başarılı bir girişim.
Hadi canlar, devam ediyoruz. Evet Ramazan Başkan. Ah. Çek abi, çek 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 çek. Çek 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 çek. Çek çek çek. Oo güzel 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 bakayım. Abi güzel boy. Benimkinden bir tık büyük abi. Derken yok aynı. Aynı. Hadi başkan. Sizi de bekliyoruz reis.
Neyle aldın?
Kırmızı göz var ya.
Ee, abi böyle isim boyuyoruz, ondan sonra millet gidiyor kırmızı göz istiyor biliyor musun? <laughs> Salih abiden. Aa, pense yapmış. Adam pense yapmış. Ne, nerene bağladın?
Pense yapmışlar. Belime bağladım. Nereye bağladım?
Ha, şimdi tabii kullan, nasıl kullanacaksın?
Şöyle kullanacağız.
Aa, hadi bakalım. Şey yapmış, tutak.
Nasıl dağarmış görüyor musun?
O bayağı bir şey yapmış. Bazı arkadaşımız bir tane yorumda demiş, orta iğneyi ve baştaki iğneyi sökseniz ne olur demiş. Arkadaşlar gördüğün gibi ortadaki iğneyi de almış.
Ortadaki yine. Evet, şu videoyu kapatıp da şunu bir yazmış olsa.
Hadi bakalım. Tamam hadi devam ediyoruz. Gel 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 gel. Oğlum çabuk çabuk çabuk. At yuvaya. O Ramazan abi daha balığı sökememişsin.
Erdal koparacağım ağzını.
Oh oh kovaya yolladı mı? Bak bu sefer kaçırma ha, dikkat et.
Kocaman lan.
Kocaman mı? Seviliyorsun. Benim rapalın aynısı değil mi?
Aynısı abim, kanlı rapala.
Ama kan, sen kan şey yapmamışsın. Kansız rapalı seninki. <laughs>
Fuji'nin mavi kafası mı?
Hadi bakalım devam edelim.
Yapıştır Erdal Başkan.
Hadi be başkan.
Maşallah maşallah maşallah, akıyor be, akıyor bu akşam be, akıyor be. Hey maşallah, hey maşallah.
Aa, bu balık ufak ama. Bakalım. Ah ufak dedi.
Hey maşallah. At, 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 at.
İyi ki de gitti.
Gitti gitti gitti.
İyi ki de zaten atacaktık arkadaşlar.
Eyvallah, suya gitti, iyi oldu.
Ufak oldu. iyi oldu.
Allah'a emanet olsun. Yolu açık olsun.
Cansın. Arkadaşlar ufak balıkları salalım lütfen. Ee, zaten ufak çekerken dedim, hani ufak dedim. Ee, çinekop'tan biraz ufaktı arkadaşlar. Alınacak bir boy, alıkoyulacak bir boyda değildi. Ee, küçük kardeşlerim, sizden rica ediyorum o tarz balıkları salın. Eğer bu hobiye yeni başlayan arkadaşlarımız salın. Hani böyle e, kovanıza doldurmayın bu balıkları. Emin olun daha çok balık alırsınız. Cansın. Devam ediyoruz, hadi bakalım. Adam çekiyor.
Oha! Kurtuldu, Allah kahretsin.
Ne oldu?
Kurtuldu.
Kurtuldu mu?
Aa!
Sağlık olsun başkan. Hadi. Kardeşim devam ediyoruz. Hadi çalış. Başkan boş ver.
Yok ölmesin o hayvan ya.
Devam edelim.
Yazık günah, suya salalım.
Hadi bakalım. He.
Çok küçük yani.
Suya düşmedi mi o?
Kedilere yem olacağına bir bakayım, büyük ihtimal düşmüştür ama bir göreyim yani.
Tamam başkan. Görüyorsunuz.
Duyarlı olmak lazım arkadaşlar.
Aynen reis. Aynen. Hadi bakalım devam ediyoruz. O ufak balık düştü arkadaş, onu kurtarmaya çalışıyor. Aa, kedi var orada.
Kedi yemiş zaten ya. Geçmiş olsun ya.
Geçmiş olsun. Hadi bakalım.
Ağzında kedinin.
E olsun, kedi de kedi, kedi rızkını aldı.
Biz elimizden geleni yaptık başkan.
Hadi devam edelim.
Maşallah maşallah.
Baya baya vuruyor.
Akıyor akıyor. Kafa sal kafa atıyor mu kafa Erdal?
Baya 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 bilmiyorum da bu ne böyle ya.
Hadi bismillah.
Oo.
Hop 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 hop. Şuna bak be. Dans ediyor, dans dans.
Ay.
E, gene yandan almışsın. Gene bak.
Aynen.
Gene L çizmişsin.
Ne bu? Kurtulur mu? Aynen kurtulur bu baş. Aynen. Bu kaçar gibi, bunu hemen bastın değil mi?
Hemen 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 devam.
Heh. Baksana nereden tutmuş görüyor musun?
Tam sırtından almışsın.
Oo, aldım aldım abi.
Tam sırtından.
Oo. Bunu hemen çıkartalım. Devam edelim başkan. Hadi.
Hadi bol şans. Rast gelsin herkese.
Hadi hadi sen de al. Sen de sıra hadi. Bu kardeşim benim. Ramazan abi sen de aldın değil mi şimdi?
Evet.
Bir tane daha aldı. Hadi bakalım. Oo. Adamlar yapıyor bu sporu kardeşim benim. Cansın. Bakın arkadaşlar her zaman dediğim gibi Marina Burun'un oradayız. Videonun çekildiği yere inan, inanın. Değil mi başkan?
Aynen öyle. Aynen öyle. Her şey canlı.
Can.
Dur ben şunu atayım da belki canlı yanına da gelir.
At bak gelir dedi bak. Çok büyük konuştun. At bakayım. Evet arkadaşlar Ramazan abi. Şimdi gelecek mi dedin şimdi Ramazan abi? Belki diyorsun.
Sen bana inan arkadaş, şimdi geliyor.
Saklıyorsun kanka.
Aldım. <laughs>
Adam aldı ya.
Ben sana dedim alacağım diye.
Harbiden alacağım dedi, adam aldı ya. Bakayım. Reis geliyor, geliyor, geliyor. Vallahi kaçarsa yine o gördüm gördüm onu öyle.
Kocaman lan bu.
Of of of.
Aa kaçtı lan.
Kaçtı. <laughs>
<laughs> Lan çok büyüktü lan bu. <laughs>
Ha, gördüm gördüm. Kamera yansıdı ama kaçtı.
Aa.
Hadi sağlık olsun abi.
Neyse bir daha alacağım. Dur kapat.
Hadi bakalım. Geliyor be.
Ne güzel kafa atıyor Erdal.
Geliyor be. Hadi bakalım.
Bak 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 şu güzelliğe bak, güzelliğe.
At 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 buraya doğru kanka.
Hoppa, yapıştır.
Hoppa. Bizim yaralı balık değil mi bu?
Aynen aynen kardeşim.
Hadi bakalım. Vallahi dedim ilk şuraya bir şeyin yanına gittim, arkadaşın yanına. Ver bir kere atayım dedi adam.
Yaralamadan olmuyor.
Yaptı ya yapacağını.
Aynen öyle.
Kendi bak yaralı balık o kadar şey ki <laughs> kendini adam yakalıyor ya.
Adamsın kardeşim.
Nasıl? Sen artık artık şey yap.
Boyu da çok güzel. Boyu da çok güzel bak. Bir, bir karıştan da fazla yani. Daha ne olsun kısmet.
Oo, mis gibi mis gibi mis gibi.
Maşallah maşallah maşallah.
Devam ediyoruz mu başkan?
Her zaman devam. Oltası suda olan herkese rast gelsin meşhur laf.
Adam.
<laughs>
Aynen. Ee, meramız belli zaten.
Aynen öyle.
Sabahtan beri söylüyoruz. Hadi bakayım. Gel gel. Buradan da geldi.
Geliyor geliyor geliyor.
Buradan da geldi. Bak bana bana doğru at.
Akıyor bak.
Dur ben geliyorum oraya doğru. Hadi yavaş. Bura, buradan çıkar tamam mı? Çıkar çıkar. At. At. Ayna verdi biraz. Adam. Helal olsun. Oh oh oh.
Tamam sakin.
Oğlum öyle tutma lan. İğne girecek kalbine kalbine.
Tamam abi aldım.
Ha.
Bir kere kaçırdı ya, bir daha kaçırma.
Ha kaçırıyor bu adam şey.
Bir kere kaçırdı ya, bir daha kaçırmasın diye elinden geleni yapıyor.
Değil mi?
Canı pahasına.
Aynen abi.
Balıkçılık böyle sevda işte Erdal.
Başkan.
Adam boyu Çinako.
Çıkardı mı? Hadi bakalım, devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Tempo. Reis eline sağlık.
Eyvallah kardeşim, rast gelsin hepimize.
Hadi senin de başkan. Oh oh. Nereden binmiş abi o? Nereden binmiş? Başkan o rapalıyı çıkaramadım ya.
Dur ben hallederim şimdi, dur.
Oy, oy. Bana doğru at. Bana doğru. Bana doğru. Bana ya, ya. Bana doğru geldi. Bana doğru.
İşte bu.
Başkan siz nereden geliyorsunuz?
Biz Kaynarca'dan.
Ha siz de bizim buranın çocuğusunuz ha. Hadi bakalım. Aldınız mı balık? Oo, birbirinizi yakalamışsınız. Helal helal. Hadi bakayım.
Kaçacak lan bu.
Oy, doğru. Hadi bakalım. Güzel, devam ediyoruz.
Erdal çıkardım raporunu.
Hadi Cansın.
Hoppa, çek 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 çek.
Getir buraya getir. Oğlum göremedim amına koyayım.
Çek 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 hoppa. Oo, ne olmuş bu hayvana böyle?
Oğlum bu ne ne olmuş?
Erdal bu ne? Hey maşallah be. Hey ma hop dur, elimize batacaksın.
Oğlum da bayağı iğneymiş ya bu.
Bu nedir Erdal böyle? Kaç yerden yemiş ya.
Oo canavar canavar kanka.
Of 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 maşallah maşallah maşallah.
Helal olsun.
Ah hayatım bak, bunlar senin kısmetine yavrum benim.
Evet. Yengeye mesaj gönderiyorum buradan.
Aynen <laughs> yapacak bir şey yok.
<laughs> Sağlam yapmış ama.
Çok yutmuş Erdal ya. Bu da bu nedir ya? Bu nedir ya?
Oh.
Şuna bakar mısın ya?
<laughs> Bak.
Askıya almış askıya. <laughs> Yapıştır, oyna oğlum, oyna, dans et.
Dur dur dur.
Oyna havası çalacağım sonra.
Tamam dur, dur şey yapma, fazla canını yakmadan koyalım.
Aynen kardeşim. Hemen bir tane pensemiz vardı.
Kaç tane oldu?
Vallahi üç orada var. Bir de burada dört tane oldu. İnşallah devamı gelir Erdal ya. Mera sağlam Allah'ın izniyle.
Hadi.
Kısmetimizde ne varsa o gelecek yani.
Hadi bakalım. Devam ediyoruz mu başkan?
Devam devam. Herkese rast gelsin arkadaşlar.
Cansınız.
Öldü artık.
Git su doldur şimdi.
Vallahi içimden o geliyor ya.
Ya yok yok
Git doldur ya, bir şey olmaz ya.
Yok ya bir şey olmaz olsun.
doldurma doldurma.
Önemli değil.
He başkan.
Ya belki çocuk, çocuğun merakı var.
Vallahi Erdal kardeş elimize sağlık.
Ta av bitti.
Aynen öyle.
Fotoğrafla fotoğraflaşmaya geçtik.
Avımızı bitirdik.
Takı törenine.
Çok şükür.
Değil mi?
Sağ, sağ salim avımızı yaptık.
Arkadaşlar hobidaşlık paylaşmak budur. Bak şöyle gördüğünüz gibi kardeşimiz e, bak gördüğünüz gibi çayı içer miyiz abi dedi. Avımızı sonlandırdık, keyif aldık dedi. Bunun üzerine bir keyif çayı gider dedi değil mi reis?
Aynen öyle.
Şimdi biz burada çayımızı içeceğiz. Sen kaç parça? İki parça aldın. Dört parça aldın. Kaç tane kaçırdın?
Dört tane mi ne kaçırdım ha?
Ee, sen başkan <laughs>
En az dört tane de ben kaçırdım. Yanımdaydın zaten kardeşim. Sen de biliyorsun.
ben de arkadaşlar dört tane balık aldım. Ee, yaklaşık iki tanesini aldım.
Eyvallah.
İki üç tane de ben kaçırdım arkadaşlar. Şimdi şöyle e, size güzel bir konuşma yaparak kapanış yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle döndürelim bir kamerayı kendimize. Arkadaşlar Ee, şu anki dediğim gibi e, katıl butonuna basan arkadaşlar özellikle konum olarak bundan sonra her gittiğim meraya anlık olarak konum ve aldığım balıkların resmini paylaşacağım. Bilginiz olsun. Ee, fark etmez. Gönlünüzden hangisi geçiyorsa hani e, mesela katılda seçenekler var. Hangisi geçiyorsa onu yapabilirsiniz. Ciddi masraflar ediyoruz arkadaşlar gerçekten. Tabii herkes masraf ediyor ama ben şimdi balık burada diye buradayım. Yarın bir gün Şile'de olacağım. Hafta sonları oraya kampa gideceksiniz. Hani sizler için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Yani bu aralar biliyorsunuz bir üç ay falan e, balık avı videosu çekemediydim. Hani gerçekten sıkıntılar çok büyük. O yüzden arkadaşlar katıl butonuna basarak destek verip oradan da sizin numaranız size ulaşacağım. E, numaranızı e, alacağım ve hem WhatsApp grubuna hem de katıl butonundaki e, sizlere özel anlık videolar paylaşacağım. Bilginiz olsun. Cansınız. Bugün keyif aldık. İstanbul Pendik'teyiz. Anlık balık avı her zaman devam ki. Bir şey diyor musunuz?
Eyvallah.